Merhaba arkadaşlar. Evet, gece çekiyorum <laughs> bunu. Ee, evet, az önce bir topluluk attım. Ferited Nightmare olunca içinden Jeff the Killer çıkıyor <laughs> diye. Ee, ben de şimdi onun sesini yapmaya karar verdim. Şimdi ee, evet, gözüm niye benim kayıyor, kameraya bakmıyor ya. Neyse. Neyse, o zaman biz bir başlayalım. <laughs> Neden peki? <laughs> Neden? <laughs> Soruyorum sana. Neden? Bana bunları yapmam için bir neden söyle. Neden söyle ki seni sağ bırakayım. Evet, bir replik böyleydi. Örümcek kız yapma diyordu Ferit'e ve Ferited de bunları söylüyordu. Yani cidden tavırları veya konuşma tarzı falan Jeff the Killer'ı aşırı <laughs> andırıyor. Evet, sanırım ben de bir Jeff the Killer fan girl'üyüm galiba. Neyse. Fan girls'ler. Fan girls ne be? Neyse friendler. Bye bye.